Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kitap incelemesiyle karşınızdayım. Kitabımızın ismi Sen, Ben ve Çocuklarımız. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Ben bu kitabı komşumuzdan aldığımı belirtmiştim arkadaşlar ve bir türlü bir kitabı okumaya daha fırsatım olmadı. Kitabın ön kapağı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Kitabın ilk sayfalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Kitabın ilk sayfaları bu şekilde. Uzun uzun yazıları olduğuna bakmayın. Asla sıkılmadan okuyacağınız bir kitap. Videoya başlamadan önce kitabın küçük bir kesitini okumuştum. Gerçekten çok sürükleyici bir kitap. Yazarın dili asla ağır değil. Tam tersine yazarın dili o kadar yumuşak ki bir günde, iki günde, üç günde bitirebileceğiniz bir kitap. Ben sizin için aşağı link bırakacağım. Oradan tıklayarak alabilirsiniz. BKM'de bu yazarın bir sürü kitabı var arkadaşlar. Yeni çıkan kitabı olursa tabii ki diğer kitaplarıyla da almayı düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemediyseniz yanında çıkan diğer videoya tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.